Finansal Konular kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Crowdsale Network projesinin bounty kampanyasına katılmıştım. Nayuta e, Coin e, stake etme ile ilgili bilgileri e, bir sonraki projeye bırakmıştım. Bugün e, sizlerle bu Nayuta Coin'i bilgilendirmesi hakkında, stake etmesi hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle e, Sign in butonuna tıkladığınızda siz eğer üye değilseniz Sign up'a tıklayıp buradan kayıtlarınızı oluyorsunuz. Daha sonra size bir e, mail adresi geliyor. Bu mail adresini tıklayıp kabul et, e, tıklayıp e, registration completed dediğinizde arkadaşlar bana geldi. Bakın gördüğünüz gibi. Daha sonra buradan gelip e, giriş bölümünden şifrenizi ve kullanıcı adınızı girip buradan e, sign in deyip e, giriş yapabilirsiniz. Ben e, daha önce kayıt olduğum için mail adresime bir bilginin gelmesine gerek yok. E, evet. Buradan finans bölümünü seçip Nayuta Coin T T, burada coinleri görebiliyorsunuz. Biz Nayuta'yı e, staking kısmına tıklayıp buradan stake etmek istediğiniz miktarı ve periyotları seçerek ne kadar almak istediğinizi burada görebiliyorsunuz. Tabi bunlara e, belli miktar para yatırıp e, mesela bin tane Nayuta token e, sıfır virgül sıfır üç B T C token diyorum. Bunu buradan aldıktan sonra staking kısmına gelip örnek veriyorum bin tane tokeni yazıp buradan kaç olduğunu görüp buradaki miktarı stake edebiliyorsunuz. Son zamanlarda biliyorsunuz bu staking etmek çok popüler oldu. Ee, sizler de e, eğer Crowdsale Network ile ilgili böyle bir şey düşünüyorsanız bunu yapabilirsiniz. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada anlattıklarım tamamen kendi düşüncelerim olup herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.